Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü videoyu dairenin alanına ayırdım. Konu anlatımı yapmayacağım. Ee, dairenin alanını pi r kare olduğunu biliyoruz. Bunu matematiksel bir modelle elde etmeye çalışacağız. Ee, bir dairenin alanının pi r kare olduğunu biliyoruz. Buradaki pi sayısı irrasyonel bir sayı olup yaklaşık değeri üç virgül on dörttür. Bu sayı e, matematikte sihirli sayılardan biridir arkadaşlar. Yani bir daire, bir çember olduğu zaman mutlaka işin içinde bir e, bu sayı vardır, bu pi sayısı vardır. Tüm dairelerin çevrelerinin çaplarına oranı bu sayıyı vermektedir. E, şimdi gelin dairenin alanı neden pi r kare olduğunu geometrik açıdan inceleyelim. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için sizlere özel bir de animasyon hazırladım. Ee, bu animasyonda arkadaşlar daireyi e, daire dilimlerine böleceğiz. Şöyle bir dörtle başlayalım. Yani bir daireyi dört daire dilimine bölüyoruz. Arkadaşlar bir daireyi dört daire dilimine böldüğümüz zaman bakın şu daireye, daire dilimlerine dışarıdan teğet olan paralel kenar ile dairenin alanı arasındaki fark yüzde on altı nokta dört, yaklaşık fark yüzde on altı nokta dört çıkıyor. Buradaki sarı bölgeler paralel kenarın alanına dahil olan bölgeler ama dairenin alanına dahil değil. Şimdi e, daire dilim sayımızı arttırdığımız zaman mesela sekiz yapalım. Görüldüğü gibi sarı bölgelerin alanları gitgide küçülüyor ve paralel kenarımız da yavaş yavaş dikdörtgene doğru benzemeye başlıyor. Bakın fark yüzde dört virgül seksen altıya düştü. Biraz daha arttıralım. on altı yapalım daire dilimlerinin sayısını. Gitgide paralel kenarımız dikdörtgene benzemeye başladı ve sarı bölgelerin alanları da gitgide küçülüyor. Nihayetinde yüz yapalım. Ee, bakın neredeyse görünmüyor. Fark da zaten yüzde sıfır virgül sıfır üçe düşmüş durumda. Yani on binde üç gibi bir fark var. Ee, biraz yaklaştığımız zaman halen daha o sarı bölgeyi görebiliyoruz. Sarı bölgeyi. Dolayısıyla halen daha e, Paralel kenarla daire arasındaki fark mevcut. Nihayetinde biz eğer daireyi bu şekilde sonsuz tane daire dilimine bölersek elde ettiğimiz dik, e, paralel kenar dikdörtgen olmalı ve bu dikdörtgenin alanı da e, dairenin alanına eşit olması gerekiyor. Bunun için bir ufak e, bir e, şey hazırladım. E, o biraz önceki e, görseli e, simgeleyen, onun küçük bir parçasını simgeleyen bir e, çizim hazırladım. Burada paralel kenarımızın tabanına A diyelim. Yüksekliğine de H diyelim. Şimdi burada arkadaşlar e, şeye de yarıçapına da R diyelim. Yani dairemizin yarıçapına R diyelim. Bu durumda R neye eşit olur? Daha doğrusu e, paralel kenarın yüksekliği neye eşit olur? H. R artı D X. D X şurasına D X diyelim. E, yani şurası R. Daire dilimimizin e, yarıçapı R idi. Dolayısıyla şurayı da D X diyelim. Dolayısıyla şurası da D X olur. Şuradan şurası R olduğu için R artı D X H'ye eşittir. Dilim sayımız bize X diyelim. Yani daireyi X dilime böldüğümüzü düşünelim. Bu durumda merkez açı, yani şu daire diliminin merkez açısı alfa üç yüz altmış bölü x'e eşittir. Dolayısıyla alfanın yarısı alfa bölü iki de yüz seksen derece bölü x'e eşittir. Şuradaki kirişin uzunluğu K olsun. Dolayısıyla yarısı K bölü iki şurası. Burası bir dik üçgendir. Bakın şurası bir dik üçgendir. Şöyle. Dolayısıyla K bölü iki neye eşittir arkadaşlar? R çarpı sinüs alfa bölü iki. Alfa bölü iki de yüz seksen derece bölü x olduğu için dolayısıyla K bölü iki eşittir R çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x eşittir. Şimdi bir de A'yı yazmaya çalışalım. A. Arkadaşlar A K bölü iki çarpı x'e eşittir. X'e, x, e, farklı, x tane dilime böldüğümüz zaman e, K bölü iki çarpı x'e eşittir taban, paralel kenarın tabanı. Buradaki K bölü ikiye de R sinüs yüz seksen derece bölü x yazarsak dolayısıyla A R çarpı x çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x çıkar. Şuradaki dx ifademiz, dx ifademiz ise tamamı R oluyor. Şurasının tamamı R. Dolayısıyla R'den şurayı çıkartırsak dx'i buluruz. R eksi K bölü iki çarpı tanjant yüz seksen derece bölü x.
Dolayısıyla bütün ifadelerimizi bulduk. Yani h'ı, e, a'yı ve dx'in x'e bağlı e, fonksiyonlarını bulmuş olduk. Şimdi paralel kenarımızın alanı, yani dörtgenimizin alanı S dersek alan A çarpı yükseklik, yani A çarpı H'tır. Burada A yerine R çarpı X çarpı sinüs yüz seksen derece bölü X yazacağız. H yerine de R artı dx yazacağız. Dolayısıyla e, bu da iki R eksi R çarpı sinüs yüz seksen derece bölü X bölü tanjant yüz seksen derece bölü X'e eşit olur. Burada e, tanjant yüz seksen derece bölü X de sinüs yüz seksen derece bölü X bölü kosinüs yüz seksen derece bölü X olduğu için sinüsler birbirini götürür ve daha sonra e, şeyleri toparlarsak, e, ifadeyi e, düzenlersek alanımız Rx çarpı sinüs yüz seksen derece bölü X çarpı iki R eksi R çarpı yüz seksen derece bölü X çıkar. Kosinüs yüz seksen derece bölü X çıkar. Burayı R parantezine alırsak dolayısıyla bu da R kare X sinüs yüz seksen derece bölü X çarpı iki eksi kosinüs yüz seksen derece bölü X çıkar. Şimdi e, ne dedik? Daireyi sonsuza bölmeye çalışacağız. Yani x'i bu e, x'e bağlı bir fonksiyondur arkadaşlar. X'i sonsuza göndereceğiz. Dolayısıyla s eşittir limit x sonsuza giderken bu fonksiyonun değerini araştıracağız. Bu fonksiyon acaba hangi değer alıyor x sonsuza gittiği zaman? Burada r sabit olduğu için r kareyi e, limitin önüne alıyoruz. R kare çarpı ve daha sonra iki tane e, fonksiyonun çarpımı şeklinde yazıyoruz. Limit, iki tane e, fonksiyonun çarpımının limiti her birinin limitlerinin çarpımına eşittir. Dolayısıyla ifademiz r kare çarpı limit x sonsuza giderken x çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x çarpı limit x sonsuza giderken iki eksi kosinüs yüz seksen derece bölü x eşit olur. Şimdi şu limit hesabını yaptığımız zaman yüz seksen dereceyi, yani x sonsuza gidiyor. X'i sonsuza gönderdiğimiz zaman yani yüz seksen derece bölü sonsuz sıfır eşittir. Dolayısıyla kosinüs sıfır bire eşittir. iki eksi bir de bire eşittir. Yani şu ifade bire eşit. Dolayısıyla bizim alanımız S eşittir şu ifadeden oluşuyor. Sadece sol taraftan oluşuyor. R kare çarpı limit x sonsuza giderken x çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x. Şimdi burada x'i sonsuza gönderdiğimiz zaman x sonsuz olur. yüz seksen derece bölü x ise sıfır olur. Sinüs sıfır da sıfır eşit olduğu için ifademiz r kare çarpı sonsuz çarpı sıfır olur.
Görüldüğü üzere burada bir belirsizlik var. Sonsuz çarpı sıfır belirsizliği. Dolayısıyla biraz daha e, ilerletmemiz lazım. Direkt sonucu bulamıyoruz. Bunun için e, ifademizi şu şekilde düzenleyeceğiz. E, şu x'i paydaya bir bölü x olarak yazacağız. Ve daha sonra belirsizliğimiz bizim sıfır bölü sıfıra dönmüş olacak. Yani yukarısı pay sinüs yüz seksen derece bölü x sıfıra eşit. bir bölü x de sıfıra eşit. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır. Bu tarz belirsizliklerde Hospital kuralı uyguluyoruz. Hospital kuralı pay ve paydanın türevini almakla ilgili bir konu. Dolayısıyla r kare çarpı limit x sonsuza giderken payın türevi bölü paydanın türevi eşittir. R kare çarpı limit x sonsuza giderken payın türevini aldığımız zaman bu e, sinüs fonksiyonun içerisindeki ifadenin e, türevi eksi yüz seksen derece bölü x kare çarpı sinüsün türevi kosinüs. Dolayısıyla kosinüs yüz seksen derece bölü x. Paydanın eksi bir bölü x'in de türevi eksi bir bölü x kare eşit. Burada eksi bir bölü x kareler sadeleştiği zaman ifademiz bizim r kare çarpı yüz seksen derece çarpı, bakın burada da kosinüs yüz seksen derece bölü x, x sonsuza giderken kosinüs sıfıra eşit. Dolayısıyla kosinüs sıfır bire eşit. yüz seksen derecenin radyan olarak karşılığı pi'di. Dolayısıyla r kare çarpı pi çarpı bir, bir yani pi r kare. Yani görüldüğü gibi e, paralel kenarımızın alanı x'i sonsuza gönderdiğimizde, yani daireyi sonsuz parçaya böldüğümüz zaman, sonsuz tane daire dilimine böldüğümüz zaman paralel kenarın alanıyla dairenin alanı birbirine eşit çıkıyor. Pi r kare. Matematiksel olarak x sonsuza giderken dörtgenin alanının dairenin alanına eşit olduğunu kanıtlamış olduk. Şimdi gelin yine x sonsuza giderken dörtgenin tabanının ve yüksekliğinin, yani a ve h'ın hangi sayılara yakınsadığını inceleyelim. Şimdi h ifademiz bizim, yani paralel kenarın yüksekliği neydi? R artı R eksi k bölü iki tanjant yüz seksen derece bölü x'ti. Burada e, k bölü iki yerine de e, k bölü iki yerine de arkadaşlar R çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x yazdığımız zaman ve ifadeyi düzenlediğimiz zaman h iki r eksi r çarpı kosinüs yüz seksen derece bölü x çıkıyor. Şimdi yine her iki tarafın limitini aldığımız zaman, x'i sonsuza gönderip limitini aldığımız zaman e, h eşittir. Burada bir eksi kosinüs yüz seksen derece bölü x bölü iki. Burada iki r, e, iki r parantezini aldım. Dolayısıyla sabit bir sayı olduğu için limitin önüne geçer. Burada x'i sonsuza gönderdiğimde kosinüs sıfıra eşit burası. Kosinüs sıfır bire eşit. Dolayısıyla burası bir bölü iki olur. bir eksi bir bölü iki. Dolayısıyla cevap R eşit olur. Yani yükseklik dairenin yarıçapına eşit oluyor.
Yani daireyi sonsuz e, dilime böldüğümüz zaman elde etmiş olduğumuz paralel kenarın yüksekliği, yani h, bizim dairemizin yarıçapına eşit oluyor. Paralel kenarın tabanına bakacak olursak A eşittir R çarpı X çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x'tir. Yine her iki tarafın limitini alıyorum. X'i sonsuza gönderiyorum. R çarpı limit x sonsuza giderken x çarpı sinüs yüz seksen derece bölü x. Biraz önce bu ifadenin yüz seksen dereceye eşit olduğunu görmüş olduk. Hospital kuralını falan uygulamıştık. Dolayısıyla buradaki paralel kenarın tabanı eşittir R çarpı yüz seksen derece oluyor. E yüz seksen derecede radyan olarak pi'ye eşittir. Dolayısıyla A eşittir pi çarpı R oluyor. Yani paralel kenarımızın tabanı da pi çarpı R'ye eşit oluyor. X sonsuza giderken. Dolayısıyla paralel kenarımızın alanı S eşittir A çarpı H idi. Dolayısıyla pi R çarpı R eşittir pi R kare. Sonuç olarak bir daireyi önce x tane daire dilimine böldük. Daha sonra bu daire dilimlerini bir araya getirerek dörtgene benzeyen bir şekil elde ettik. Finalde ise x'i sonsuza gönderdiğimizde, yani daireyi sonsuz tane daire dilimine böldüğümüzde elde edilen dörtgenin taban uzunluğunun pi r, yüksekliğinin ise r'ye eşit olduğunu gördük. Dolayısıyla elde edilen dörtgenin alanının dairenin alanına eşitlendiğini matematiksel olarak ispatlamış olduk. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.